Merhaba arkadaşlar, ben TurkF. Bugün sizlerle St. Patrick Eventi hakkında bildiğim şeyleri hızlı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle bu event bir Musevi bayramı galiba. Her neyse. Şimdi buraya Blarney Bonanza diye bir şey geliyor arkadaşlar. Bu Blarney Bonanza gün içerisinde böyle %50, 60, 70, 80, 90 diye geliyor. %100 olunca da böyle item geliyor, tamam mı? Ben de şimdi bu kadar gem var. Bir tane sizin için almaya deneyeceğim. Deneyeceğim. Evet, denedim. Ne verdi? Blarney Coin Werewolf Hood of Osori diyor. Ne o neymiş abicim? Ne verdi abi? Ha, bunu verdi arkadaşlar. Galiba pek de bir ederi yok galiba. Kalitesiz bir şey geldi herhalde. Bilmiyorum. Dur bakalım fiyatına. Evet arkadaşlar, tahminim 120 VL falanmış. Acayip büyük miktarda bir fail yaptık. Yani şu anda onu almanızı pek önermiyorum. Bu arada onu aldığınız zaman size böyle Blarney Coin veriyor. Bundan 10 tane de olursa elinizde bu buradan çıkabilecek itemler arasında istediğiniz birini seçip alabiliyorsunuz. Yani içlerinde diyelim ki en pahalısı hangisiyse tık diye seçip alabiliyorsunuz diye biliyorum. Ondan sonra bu event'ta bir de parkurlar var. İşte Blarney 1, Blarney 2, Blarney 3, Blarney 4 diye. Bir de bu parkurlarda bir tane şey var. Pot gibi bir şey var. Şimdi farm'a gireyim. Biraz chandler alayım. Bakalım. Evet. Alacak mı? Oha, bug'a bakar mısın abi? Bu nasıl bir şey? Neyse. Evet. Blarney 1. Şimdi arkadaşlar bakın burada pot var böyle. Diyor ki işte welcome to Giant Pot of Gold. Rarity'si 20 binden fazla olursa Awesome Prize kazanıyorsun diyor. Çok güzel şey. Diyor ki 40 binden fazla da Super Awesome diyor. Efsanevi bir şey bir şey bir şey. Neyse. Şimdi diyelim ki bunu basalım abi. Donate diyelim. Thank you for generosity. Ha, ne olmuş? Bak şimdi 40 bini deneyelim. 17 bin oldu. Bir daha basalım. Tamam. Donate diyelim. Ne geldi bize? Tunic of Fion diyor. Level 2 Freeze. Neymiş abicim? Tunic. Ha, böyle bir şey geldi. Güzel duruyor. Bakayım. Dur setimizi şeyleyek. Nerede? Ha, böyle bir şey verdi. Yani idare eder. Dur şu şeyi de çıkarayım. Kravatı da. Böyle bir şey abi. Ya şu şapkaya çok kötü oldu ya. Aa, aslında güzelmiş la efekti ama fiyatı çok ucuzmuş abi. Baksana 160 VL falan satıyor yani ben. Normalde 250 bin gem çok daha değerli. Neyse. Şimdi arkadaşlar o pota şey attık ya, farmable attık ya. Onu böyle birçok kez yapıp böyle bir sürü bir sürü item toplayıp da kar da edebiliyormuşsunuz. Farklı farklı itemler geliyormuş. Bir tane de silah veriyormuş. O silah çok değerliymiş herhalde. Ondan kar edebiliyormuşsunuz. Ama edilir mi pek zannetmiyorum. Evet, bu Tunic'e geldik ama burada pek bir şey yok. Şeye gidelim bir. News World'üne gidelim. Bir de yeni gelen itemleri görelim. News. Arkadaşlar bunlar yeni şeyler, itemler. Rainbow Hairpin. Blues diyor. Bana çıktı mesela. Aa, size göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Anında bu.
Ya pek bir esprisi yok. Böyle bir şey çıkmış. Shamrock anteni. Valentine'da olanın Shamrock hali. Böyle bir şey Mystical Lens diyor. Neymiş? Hand diyor. Tradable diyor. Transmutable. Punch range ve punch damage veriyormuş. Böyle bir weather geldi. Weather çok, bu arkadaki weather makine bak görüyorsunuz. Bence hoş olmuş ama fiyatını bilmiyorum. Bakayım, price diyor. 15 TL diyor. Bu diyor 25 TL. Bir tık pahalı ama idare eder gibi ama buna göre de bir dizayn yapmak lazım. Bu neymiş? Landbug Shell diyor. Landbug kabuğu. Ne galiba şey kabuğu. Uğur böceği kabuğu. Item slot back diyor. Tradable, transmutable, double jump veriyor. Herhalde şey tarzı bir item. Wing tarzı bir item. Back diyor. Aynen. Bu da 2 DL 170 VL civarıymış. Bu Blarney Coin dediğim gibi 10 tane olduğu zaman istediğiniz herhangi bir itemi seçebiliyorsunuz. Bu da Phantom Queen Girdle. Büyük ihtimalle işte bu bizim 250 bin gemi alıp da çıkartamadığımız şey bu. Yo ya, bu da ucuzmuş ya. Ya kesinlikle değmiyor ya. Şu buradan aldığınız şey kesinlikle değmiyor. Bilmiyorum hani içinde böyle çok efsane bir item mi var? O 10 itemden bir tanesi çok pahalı mı bilmiyorum ama işlerinde bir tek pahalı o var. Aa bak burada da bir şeyler var. Aa bak böyle bir şey vermişler. Rainbow Six Scarf. Oğlum Valentine'de yaptığınızın aynısını yapmışsınız. Yani birazcık oyuna emek harcayın ya. Bilmiyorum da yani bence hiç, hiç okey olmamış ya bu. Ne diyor? Sell 6 VL bayıp diyor. Bu neymiş abi? Bu da Shamrock Skirt diyor. Shamrock eteği. Aa, Obtained yapılıyormuş. Bu şey bunu dikerek yapabiliyorsunuz. İşte Silk Bolt Aqua diyor. Silk Bolt Green diyor. Bir de Silk Bolt Yellow. Bunları birleştirip dikiş makinesinde bu itemi yapabiliyormuşsunuz. Belki ileride buna quest bile çıkartırlar. Uğraşırız bir ton. Şu anlık böyle galiba. Başka bir yeni bir şey yok gibi gözüküyor. Ya bu item aslında güzelmiş abi. Efekti efekti güzelmiş de. Fiyatı işte harcadığım şeye değmiyor yani. O yüzden trash yani. Çok da bir önemi yok. Ondan sonra bir de şey konusuna geleceğim. Bu Blarney parkurlarını 10 kere yapınca bir achievement açılıyor. Şunlardan 10 tane oluyor. Bunun üstüne 2 kere tıklıyorsunuz. Achievement açılıyor. Ondan sonra da Proto Dragon var. Mor renkli bir tane ejderha. Onu yapabiliyorsunuz. Onun görevleri bu çok eski bir oyuncu Berker abi. Onun World'ünde nasıl yapıldığı yazıyordu. Tabi girebilirsek. Aynen. Şimdi bunların hepsi bunun görevleri. Şimdi arkadaşlar bu görevlerin hepsini yaptığınız zaman size bir ejderha veriyor ve bunları yapmanız bir yıla yakın sürüyor. Şimdi eğer başlarsanız bu 10 tane Blarney Pebble üstüne basmak, bir de bak Lucky Flower her zaman alabilirsiniz ama bunu 10 tane üstünüze basmanız için 10 tane parkur yapmanız lazım. Şimdi ben eskiden mal gibi şey zannediyordum. Blarney 1'den 10'a kadar hepsini yapmamız gerekiyor zannediyordum. Meğersem öyle değilmiş. Mesela Blarney 1, Blarney 2, Blarney 3, Blarney 4 kolay ya, onları böyle günde bir kez yaparsan yine sana şey veriyormuş. Mesela diyelim ki Blarney 1. Şimdi Blarney 1'e geldik, tamam mı? Bak ne diyor? You already kissed this Blarney Stone today. Çünkü ben bugün bunu yaptım. Bugün Blarney 1'i yaptım. Tamam mı? Blarney 2'ye bakalım. Bak bugün ben Blarney 2'yi yapmadım, tamam mı? O yüzden demedi ki işte bugün bu Blarney taşını öpmedin. Blarney taşı da şu, tamam mı? Kiss me diyor bakın. Bunu öpmemişiz. O yüzden bugünlük bu world'ü yapma hakkımız var. İşte ben bugün bu world'ü yapıp bitirdiğim zaman bir tane daha bu Pebble'dan gelecek. 10 tane Pebble bitirdiğim zaman da o quest'i tamamlayacağım. Ha, o quest'i şimdi yapmazsam ben ne olacak peki? O zaman Proto Dragon yapmak için bir yıl daha beklemem gerekecek ki tekrar o şey dönemi gelsin. Cık. İlk kez bu parkuru bu kadar hızlı geçtim de. Ben bu arada bok gibi parkur yapıyorum. <laughs> Ha bak lag'a bakar mısın? Sabahleyin bu world'e girerseniz muhtemelen yüzlerce bot böyle buradan böyle diye geçiyor böyle. Neyse işte bu event pek bir boka yaramıyor yani. Bir özelliği yok. Bak bir de en saçma yanında ne biliyor musun? Bak burada Lucky Hat diye bir şey var, tamam mı? 10 tane Blarney parkuru tamamlaman gerekiyor bunda. Bak bunda gerçekten birden 10'a kadar yapman gerekiyor ve sana 3 dolara 300 bin gem veriyor, tamam mı? Ama oyunda Piggy Bank diye bir şey var abi. Bunda 350 bin gemsi 3 dolara veriyor. Bunda da 300 bin gemsi 3 dolara veriyor. Yani siz niye bunu geri eklediniz ki? Bari 500 bin falan yapaydınız da bir şeye benzeseydi. Zaten 350 bin geme burada Piggy Bank var yani. Saçma sapan bir şey abi. Yani sonuç olarak bu event bence çok saçma olmuş. Yani en azından bir tane böyle Legendary yapmaya yarayan bir item gelse en azından böyle bir oyunda bir şey olur. Hareketlenme olur. Ama en kötü yanı da işte bu parkurlar. Bu parkurlara çok fazla bot basıyorlar. Bir sürü bot geçiyor buralardan. Tak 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 onlarca. Ve oyun bildiğiniz yanıyor böyle. Serverlar çöküyor böyle bildiğiniz. O yüzden Blarney bitene kadar büyük ihtimalle serverlar hep çökük olacak büyük ihtimalle. Bak işte abi çok kötü parkur yapıyorum. Neyse iyi bakalım, bu kadar da video. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.